Siz erkekler nerede, ne zaman, nasıl duracağınızı bilirseniz ve böyle e, kararsız bir şekilde ortalıkta dolanmazsanız biz de kadınlar olarak ya hep ya hiç demek zorunda kalmayacağız.
Bir dakika küçük hanım, bir dakika. Öyle lafı söyleyip önden gidemezsin. Ben senin kafanda kurduğun o saçma şeyler yüzünden bu seçimi yapmak zorunda değilim.
Pelin kim ki zaten? Pelin kapı önlerinde beklesin. Önce Rüzgar'ın işi görülsün. Bunları da kafamda kuruyorum ben, değil mi?
Ya inan bana önemli bir şey olmasa niye yapayım bunu? Ya bir anlasan.
Ay neymiş o çok önemli şey? Gerçekten çok merak ediyorum. Söyle ben de anlayayım. Söyle hadi, bekliyorum. Sakın asansördeyiz deme bana.
Ne diyeyim mesela? Uçaktayız mı diyeyim?
Ya senin yüzünden asansörde kaldık ve benimle dalga mı geçiyorsun?
Sana inanmıyorum Pelin ya. Bu da mı benim yüzümden? Yani bir asansöre ne yapmış olabilirim? Sence nazarım mı değdi?
Ya Başak'ın asansörü zaten sürekli bozuluyor. Başak'a geldiğim zaman ben bilmiyorum. Sen benim kafamı karıştırdın ve bindim işte.
Allah beni nasıl biliyorsa öyle yapsın Pelin ya.
Sinan. Sinan ben kapalı yerde kalamıyorum Sinan. Sinan, Sinan ben kapalı yerde kalamıyorum. Ne olur çıkar beni buradan. Ne olur çıkar beni, korkuyorum. Ne olur.
Tamam, tamam. Sakin ol. Önce bir sakin ol. Önce sakin ol. Sakin ol.
Aman abim, yolda kalırsın. Tekliyor yine. Beş on dakikaya gelir yaparlar.
Nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum Sinan, ne olur çıkar beni buradan. Oksijen bitiyor.
Hayır. Hayır öyle bir şey olmuyor. Sadece sana öyle geliyor.
Sinan, öleceğiz burada Sinan. Ne olur çok korkuyorum. Çıkar beni ne olur. Ne olur.
Bak. Biz aslında asansörde kalmadık.
Kaldık.
Hayır kalmadık. Sadece arabamızı yolun kenarına çektik. Bunu hayal et. Yolun yan tarafında çok güzel bir derenin aktığı ve yemyeşil bir yer burası.
Bu kadar kolay mı aşkımı almak elimden?
Arabadan indik.
Bırakır mıyım sandın, pes etmem, kılıcımı kuşandım,
Sen birdenbire koşmaya başladın. Ben arkandan...
savaşırım.
Pelin dur!
Beni hiç mi
Sen her zamanki gibi beni yine dinlemedin.
Sen intikam peşinde, bense ellerinin boğulmaktır niyetim içinde. Gözlerinin ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster bana, ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadından öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim. Hmm. Hmm. Hmm.
Nefes alamıyorum, nefes alamıyorum, nefes alamıyorum.
Alıyorsun. Alıyorsun. İçinde bulunduğumuz yer o kadar büyüleyici ki. Biz de bu güzelliğe kapılıp birbirimize daha da yakınlaşıyoruz.
Biliyor musun? Burada dünyanın en güzel çiçeği var.
Sen nereden biliyorsun bunu?
İddiaya girelim mi?
Olur. Girelim. Nesine?
Kim kazanırsa kaybeden onun her istediğini yapacak.
Anlaştık.
Tamam. Hadi.
Tamam.
Hadi. Gel.
Tamam. Tamam dur yavaş dikkat et. Sonra elimden tutuyorsun. Ve oraya doğru koşuyoruz. Etrafımızı birden mis gibi çiçek kokuları sarıyor.
Hadi Sinan, beni takip et. Sinan. İşte dünyanın en güzel çiçeği.
Papatya. Papatya mı yani dünyanın en güzel çiçeği?
Evet. Şurada gördüğümüz göl. Dünyanın en güzel gölü. Mesela Filia. Dünyanın en güzel restoranı. Altın Kalp dünyanın en güzel tatlısı. Seninle beraber olduğumuz ve gülebildiğimiz her yer dünyanın en güzel yeri. Peki iddiayı kim kazandı?
Sen kazandın. Dile benden ne dilersen.
Nefesim tükeniyor. Nefesim ol Sinan. Nefesim ol.
Pelin Hanım, ya sen bunu hiç bilmezdin.
Bindik işte. Ya siz de yaptırın canım şu asansörü yani zırt pırt asansör mü bozulur?
E biz de ekmek paramızı kazanmayalım mı abla?
Allah'ım sen bana sabır ver ya.
Bu arada papatyalar için sağ ol.
Pardon, ne papatyası?
Geçen gece kapımın önünde bulduğum papatyalar. Onları sen bıraktın değil mi?
Yok canım. Sen bence bir de Rüzgar'a sor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.